Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklenen oda vlogunu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok bu tarz vlog videolar için aşağıdan kanalıma abone olup videoda bir tane like atmayı unutmayın. Hemen o zaman e, vloga geçelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, öncelikle bir geniş plan alayım şöyle. E, şurada bir yatak var. Şurada perde var arkadaşlar. Güneş vuruyor, özür diliyorum. Ondan sonra şurada bir bilgisayar var. Buraya en son geleceğim. E, şuralarda işte dolaplar falan var. Arkadaşlar e, gerçekten çok istiyordunuz oda vlogunu. Bayağı belirttiniz yani, anladım bunu, böyle canlı yayınlarda falan diyordunuz. Hemen o zaman ben de tek tek incelemek istiyorum. Arkadaşlar yatağım zaten inceleyecek bir şey yok. Son kez şöyle bir geniş açıda almam istiyorsanız şöyle işte şurada video çekiyorum ben. Ondan sonra işte şurada uyuyorum falan filan. Hemen şurayı geçiyorum. Ondan sonra bu arada burada da benim ayaklarım var. Arkadaşlar burayı böyle tek tek göstereceğim. Şimdi şurada bir e, uzaylı gibi bir şey var. E, eskiden böyle e, ne diyeyim ona, ne, nasıl denir? Böyle Power Pop yo Power Rangers, aynen. Arkadaşlar eskiden Power Rangers diye bir şey çıkardı, böyle çizgi film gibi bir şey. Bayağı güzel. Bilenler mutlaka yoruma yazsın. Power Rangers arkadaşlar, aynen. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle, o da bu da onun bir karakteri. Şöyle kafası falan dönüyor sadece. Ondan sonra şurada bir e, Mert, Allah, şurada da terlik vardı, sıkıştırmıştım arkadaşlar. E, sen şöyle kal. Bir dakika, hatta ben şöyle yere eğileyim arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir anahtarlık var. Mert yazıyor. Mert yazıyor. Mert yazan. Güzel. Heh. Heyecandan. Bakın arkadaşlar işte böyle. Ondan sonra şurada benim Kapadokya'da bir çekindiğim resim var. Yani habersizce çekmişlerdi aslında. Habersizce, yani en iyi fotoğrafım bu diyebilirim arkadaşlar. Bakın. Habersizce tam montumu giyerken çekmişler. Tabi burada çok küçüğüm ya. Yani şu arkadaşlar, şu hallere bir bakın. Yani hangimiz daha yakışıklı şu an? Tabii ki de bence şu an şu yakışıklı da, şu halim daha yakışıklı da. Yani şu değişime bir bakın. Daha yani tam değişmedim. Bir saniye. Arkadaşlar kamera kapanıp duruyor. Şunu şuraya koyalım. Ondan sonra burada işte şu üçünü çok seviyorum yani. Sen, şu Power Rangers'ın karakteri. Şurada bir demir adam var. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Yani nedense hala artık yani oyuncak yaşım geçmesine rağmen bir de şurada Nerf var. Aslında Nerf yaşa göre bir şey değil ya. Bayağı güzel bir şey. Hatta lazer falan yanıyordu, bir saniye. Arkadaşlar ben kamerayı şöyle koyayım hatta. Evet şu an bakın şöyle şuradan on off düğmesi var. Ee, on yapınca böyle oluyor. Off yapınca ses çıkarmıyor. Şurada bir lazeri var. Sizin gözünüz şu an acıyordur büyük ihtimalle. Yani bayağı böyle bir silahtı.
Kapan. Şurada bir şarjörü var. Bir sürü yani plastik mermi arkadaşlar, can acıtmıyor zaten. Neyse bunu şöylelikle takalım. Son zaten Hamit'le kapıştığımızın kapak fotoğrafında bunu kullanmıştım ben. Evet, hemen kamerayı alalım. Allah. Bir saniye arkadaşlar. Elim şu an kamerada. Heh. Şurada bir takvim var. Takvim kapalı. Neden burada hiç bilmiyorum yani. Ondan sonra şu arkada kalmış. Burada bir kumbara var. Bugün sakarlığım tuttu. Gerçekten bugün videonun heyecanlığından mı bilmiyorum ama sakarlığım tuttu arkadaşlar. Evet, dediğim gibi burada bir kumbara var. Burada sadece yirmi beş kuruş ve on kuruş dolu. Bakın yirmi beş kuruş şuraya kadar dolu. Bir saniye ben size bir gideceğim. yirmi beş kuruş şuraya kadar, on kuruş tepesine kadar dolu. Öbürlerinin içi boş. Burada yok. Burada biraz dolu. Bu full dolu. Ama burada da varmış biraz. İçine yirmi beş kuruş kaçmış. Neyse arkadaşlar. Bu çekmece, e, bu konuşamıyorum ya. Bura böyleydi. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Burada benim bir şaheserim var. Çığlık Reis maskesi veya dart. Bakın şöyle çıkardığımda Çığlık Reis maskesini işte dartın üstüne böyle yapıştırmıştım. Gerçi yapıştırmadım, koydum. Hatta isterseniz bir saniye ben Çığlık Reis maskesini giyeyim. Şöyle. Arkadaşlar biraz kötü çekiyor olabilirim. Tek elimde kamera olunca. Evet, aslında bundan sonra böyle vlog çekebilirim arkadaşlar. Aslında benim bu maskeyle aklımda çok güzel bir şey var. Ee, bu maskeyle birlikte herhangi bir markete gidip mesela BİM, A yüz bir öyle bir alışveriş yapmak çok güzel bir video çıkar yani. Arkadaşlar dediğim gibi böyle mesela beni utandıracak mesela bununla A yüz bire gidip bir şeyler satın almak bence bayağı beni utandırır. Böyle eğlenceli şeyler e, aklınızda varsa yoruma yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum, böyle challenge gibi şeyler. Yani biliyorsunuz artık full oyun çekmek çok sıkıcı olmaya başladı. Ben de bu tarz videolar çekmek istiyorum. Yani Çığlık Reis maskesiyle mesela gidip alışveriş yapmak bence bayağı komik ve eğlenceli olur. Kasiyerlerin tepkisi falan. Yani güzel bir like sayısı gelirse bu videoyu yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra aklımda başka şok poşetiyle A yüz bire gidip BİM nerede diye sormak falan. Aklımda çok güzel videolar var. O yüzden aşağıdan kanalıma tek tuşla abone olup videoda bir tane like atmayı unutmayın. Şimdi hemen şuralara baktık arkadaşlar, dolapların içini göstermeyeceğim. Biraz dağınık. Ondan sonra şöyle bir halı var falan. Ee, burada büyük ihtimalle sizin en merak ettiğiniz kısımlardan biri. Video çektiğim yer. Evet. Ekipmanları da göstereceğim. Bu normal bir koltuk zaten. Arkadaşlar burada da benim kanalım var. Mert Özcan, görüyorsunuz yirmi beş abone. Yani mutlaka şuradan bakın. Gerçi ben de abone ol tuşu yok değil mi ya? Abone ol tuşu yok ama şöyle profil fotoğrafında bu arkadaşlar, şöyle mouse'la göstereyim. Bu arada videolarıma da like atarsanız çok sevinirim. Bugün şu videoyu attım. Hatta bakın açayım, size biraz info vereyim.
Büyütebilirim de. Aa, ses kulaklıkta ama. Bir saniye arkadaşlar, ses kulaklıkta. O yüzden ses gelmiyor. Neyse. Hemen şunu küçültelim. Böyle de bir masaüstüm var. Hemen şu masaüstünü kapatayım. Şimdi size ekipmanlarımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle klavyemden başlayalım. E, çekmecemi de göstereceğim. Burada bir çekmece var. Allah, kulaklık geldi. Öncelikle kasadan başlayalım arkadaşlar. Şurada bir kasamız var. Bu kasa sekiz gigabayt RAM ve e, bilgisayar toplam, pardon kasa değil, bilgisayar sekiz gigabayt RAM ve toplam beş yüz gigabayt ye-, e, yeri var bilgisayarın. Baya güzel. Windows on zaten videolarda görüyor, görmüşsünüzdür. O zaman şimdi hemen böyle ekipmanları falan göstereyim. E, klavyemiz bayağı memnunum. Hepsinin markası M T C arkadaşlar. Böyle reklam gibi olacak biraz ama yani, e, kusura bakmayın. Mousepad ve mouse bayağı güzel. E, çok iyi elime oturuyor. Bunlar bu ikisi Trust'ın, bu Avegin miydi? Yo, Alpet'in pardon. Böyle bir, e, şeyi. Hatta ben bir saniye giyeyim. Giyeyim diyorum ya, takayım. Şöyle bayağı yakıştı. Arkadaşlar şu mikrofonu kullanmıyorum. Kullandığım mikrofon şu an şöyle bir şey. Bakın zaten videolarda azıcık ucu gözüküyor. Bunun markası, e, Allah, sesim biraz değişti pardon. E, bunun markası yazmıyor. Böyle bir mikrofon kullanıyorum. Şurada zaten modem var. Modem bayağı iyi. E, modem bayağı iyi diyorum. E, internetimizin hızı bayağı iyi arkadaşlar. Videoları hemen çektiğim gibi yükleniyor zaten. Ee, şurada bir webcam var. Bakın şöyle açıyorum. Alpet'in mi bu? Yo, Everest'in pardon. Klavyemle bir şeyle aynıydı bu ya. Bir dakika, bu neyse, bir şeyle aynı değilmiş. Bu Everest'in şöyle bir webcam'i bayağı güzel yani, işi görüyor. Ama sadece videolarda biraz kulaklık niye alakalı? Videolarda biraz donuyor arkadaşlar. Donma olabiliyor. Yani o da, e, çok profesyonel, benim gibi YouTube'a yeni başlayanlar için. Ee, yani öneriyorum. Buradakilerin hepsini alabilirsiniz bence, böyle öneriyorum. Ondan sonra şurada L G'nin bir, e, monitör var. Normal büyüklükte yani, ne o kadar büyük ne de o kadar küçük. Bayağı güzel. İşte klavyem falan böyle arkadaşlar burası. Hemen şurada bir çekmece var. Bu çekmeceyi gösterebilirim. Şurada bir, e, Mert yazılı öncelikle, e, şey taşları var, böyle oyun taşları var. Ondan sonra şurada Brawl Stars kartları var arkadaşlar. Bakın bir saniye, ben hemen E, nasıl yapayım onu? Şöyle koyayım. Bakın. Şöyle hemen çıkarayım. Evet, bu, e, GoPro ile video çekmek çok zor oluyor. Yani şimdi ben bu kartları nasıl göstereceğim? Bir saniye, şuradaki modemin üstüne koyabilirim. Arkadaşlar şu an bir saniye şunu, e, indireyim şunu.
Niye inmiyor? Evet. Şu anda umarım görüyorsunuzdur. Hiç ayarlamadan koydum. Şöyle bir sürü kart var. Şöyle göstereyim. Hepsini teker teker göstermeyeceğim. Sadece önden biraz göstereceğim. Mesela burada Rico var. Ne kadar odaklar kamera bilmiyorum. Ondan sonra şurada bir Barley var. Böyle tek tek göstermeyeyim. Ee, Bull var. Aslında tek tek göstermeyeyim diyorum ama gösteriyorum. Nita var. Böyle güzel olanları göstereceğim. Zaten çoğunlukla aynı çeşit. Tara var. Yüzüm ne kadar gözüküyor burada, tam kameraya bakmaya çalışıyorum. Ondan sonra başka başka Frank var arkadaşlar burada. Ee, son olarak bir de Barley'i gösterdim. Ajan Colt var, yani normal Colt yazmışlar da. Ajan Colt kostümü. Hemen ben şunları bir bağlayayım arkadaşlar. Bayağı konuştum bu videoda. Ee, bu kartlarla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Mesela e, bazı YouTuber'larda görmüş olabilirsiniz. Allah, şeye çarptım, kasaya çarptım. Şöyle kamerayı alayım. Arkadaşlar bazı YouTuber'larda görmüş olabilirsiniz. Mesela kartı çekiyor, hangi karakter gelirse onunla oynuyor ama mesela bende Tara yok. Tara çıkarsa falan öyle bir video yaparım. Şu da e, kasaya bağlı olduğu için hep arkadaşlar gidiyor. Şunu iyice bir alayım. Şunları falan iyice gitti. Ondan sonra e, şurada bir kutu var. Bu kutunun içinde işte böyle daha fazla kart var. Arkadaşlar şurada bir e, bıçak var. Bunu e, bir yerden almıştım. Nereden almıştım hatırlamıyorum. Yine ben kamerayı şöyle koyacağım. Bu bıçakla çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Böyle bin derecelik falan ısıtılıyor ya. Yani ben de bu bıçağı ısıtıp böyle bir şeyler kesmeyi, böyle rahatlatıcı video gibi öyle bir şey aklımda var. E, yapmamı istiyorsanız da mutlaka, çok da oynamayayım bununla ya. E, şimdi aslında bu bıçağın olduğu yeri belki e, koymam arkadaşlar. Çünkü video artı on sekize girebilir. E, bıçak şey olduğu için. Ondan sonra hemen kamerayı şöyle bir alalım. Burada bir e, gözlük var. Şu gözlüğü biliyorsunuz zaten, videolarda bir kez göstermiştim. Ondan sonra şurada bir sinema gözlüğü var. üç D miydi hatırlamıyorum. Ondan sonra şurada bir akıllı saat var. İntihar ediyor ya. Sen bir şöyle dursana. Seni bir şöyle yere koyayım arkadaşlar. Burada bir akıllı saat var. Bu işte arama falan yapıyor. Ondan sonra burada GoPro'nun kılıfı var bakın. Su geçirmez yani, e, ama büyük ihtimalle kırıldı. Bugün kırdım arkadaşlar video çekeceğim diye. Şöyle bir aleti çıktı. Umarım takabilirim yani taka, takamazsam e, ondan faydalanamayacağım. Burada bir flash bellek var. Ondan sonra kablolar falan derken başka flüt var şurada. İsterseniz bir flüt çalabilirim. Gerçi kendim göstermiyorum da. Evet, çok güzel çaldım gerçekten. Neyse arkadaşlar, e, şurada bir masa falan var. Burada benim ayağım var. Evet, bu video bu kadardı yani. Şöyle odamı bu sefer de buradan alayım. Şöyle bir e, odam var. Aslında çok büyük değil, bir saniye ben seni şöyle yerden bir kaldırayım.
Şöyle hemen arkadaşlar, ee, hemen bakın böyle küçücük bir aslında, yani o kadar küçük değil de küçük işte arkadaşlar. Mesela kaç adım, benim kaç adımım mesela bir, iki, üç, dört, dört buçuk, beş gibi e, bir adımım. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz vlog videolar için dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup videoda bir tane like atmayı unutmayın. Bayağı yoruldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani açıklayabildiğim kadar açıklamaya çalıştım odamı. Of, nefes nefese kaldım ya. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah, kapatamadım.